Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün manyak bir videoyla karşınızdayız. Bugün ucuz, pahalı sushi yiyeceğiz. Ama çiğ hocam, çiğ balık da yenmez yani. Sushi yiyeceğiz. Yani sushi'yi hayatımda bir kere denedim. Akın sen denedin mi?
Yani beraber denedik zaten.
Mantıklı, <laughs> beraber, beraber denedik.
Ben beğenmedim.
Yani kötü bir deneyimdi.
Bilmiyorum, ilk deneyimim kötüydü ama bakacağız, belki bugün ağız damak zevki değişmiş olabilir yani.
Yani bugün bir... Yani olabilir. O yüzden bugün yeniden yemeğe karar verdik. Şimdi hemen ucuz sushimize geçelim. Yani marketten alacağız bir tane. Onu hemen alalım ve deneyelim. Dayı burada bence yok ha. Bokuna geldik.
Bence de yok. Sakin ol, bakıyoruz.
Hocam tüm rafları gezdik. Bence sushi yok burada. Bence boşuna geldik hocam.
Bulduk baba.
Sakin ama bir tanesi var.
Ye yedi buçuk lira. O pahalı değil mi ya?
Yedi buçuk. Bir de bayağı küçük bence.
Oğlum, baba burada da var beş buçuk liraya.
Hangisini alalım?
Ama bu bir tane. Bunda en azından çeşitli var.
Nasıl bir tane hocam? Bas bayağı büyük yani bir şey.
Baba harbiden çok gözüküyor. Neyse.
Ne yapalım? İki tane farklı alalım ama.
Bunu mu alıyoruz? Daha içinde var zaten iki tane, üç tane farklı.
Bakayım. Evet tamam, mantıklı bence, o zaman bunu alalım.
Bunu alalım ya. Ver.
Bakayım kaç? Oo, yedi elli doksan.
yedi altmış.
İçecek alıyoruz mu? Yok, saymıyoruz değil mi?
Yok, içeceği saymıyorum.
Tamam. Neyse hadi gel bunu bir ödeyelim. Sonra bir damak tadımıza bir bakalım.
Sıçmam lazım hacı ya.
Uyuyor mu damak tadımıza? Ne?
Sıçmam lazım hacı.
Sakin olma. Tuvalet. Aç baba, sıç buraya.
Baba ağzını aç.
Neyse hadi. Geçelim. Yani hocam geldik, çok güzel bir yere geldik yani. Yok.
Geldik baba.
Baksana şöyle tam çok sakin güzel bir yer.
Çok sakin baba. Burada istediğimi söyleyebilirim. Kimse bir şey diyemez yani.
Ne diyeyim baba? Küfür etme de yani hocam, küfür.
Yok baba. Normal.
Neyse hadi gel açalım yiyelim ya. Merak ediyorum. Zaten daha açım, harbi diyorum açım.
Açayım ben. Delicious sushi.
Aç aç. Bir tane aç da yiyelim. Sakin olma.
Kokusu çok önemli hacı.
En son yediğimde çok bayağı kötüydü ama yapacak bir şey yok. Hocam düşürdün zaten.
Yok.
Onu sen ye, onu sen ye.
Tamam, onu yiyeceğim ben.
Hocam kokusunu koklasana bir.
Kokladım. <laughs> Çok güzel.
Nasıl olur? Nasıl?
Yok o harbiden yenmiyor.
Nasıl yemiyor? Bir yesene bir tane.
Bir koklasana.
Ver baba bir koklayayım.
Allah aşkına bir kokla. Naci.
Ha, bildin Eminönü'nün sahilinden geçiyorsun ya.
Değil mi?
Bildiğin balık kokuyor. Ama çiğ hocam, çiğ balık da yenmez yani. Isırayım mı?
Baba hele şu, şu naci. Yok o ben yemem. Harbiden yemem.
Hocam çok biraz garip kokuyor ama. Hocam bakayım ne sosu?
Bilmiyorum. Okuyabiliyorsan oku adam.
Şey olmasın. Bakayım. Wasabi olmasın hocam. Japonca yazıyor. Senin ataların baba Japon. Neyse baba ye daha. Bir tane ye. Hızlı hızlı bir tane ağzına götür.
Yenmiyor hacı ya.
O ne?
Baba sosu ayrı şey, yemeği ayrı şey ya. Hangisi?
Sos mu dökeceksin üstüne?
He. Baba hepsi hepsinden yiyeceksin.
Sen kafayı yemişsin hocam. Tamam neyse hadi. Dayı kusma ha. Kusarsan da masaya falan yapma.
Baba o, o, benim, o benim elimde değil.
Yutmaya çalış.
Ben sevmiyorum onu.
Baba yutmazsan bir tane daha yersin.
Baba ben her şeyi yerim ama bak bunu yiyemiyorum.
Baba yutman lazım. Yutman lazım. Hadi ısır.
Ben mi ilk? Baba ilk sen ye.
Ha ilk sen, ilk sen ye hadi.
İlk sen ye.
Abartma dayı, hadi ye.
Yarım.
Dayı harbi abartıyorsun harbi. Bokunu çıkarma hadi ye dayı.
Yarım, yarım ye. Sıçma.
Bir tane sushi daha alt üstü.
Ne oldu bu? Ne oldu baba? Çok mu kötü? O kadar kötü olamaz acı. Dayı abartma dayı. Alt üstü pirinç daha. Dayı tükürme, ne yapıyorsun ya?
Baba.
<laughs>
Acı. Baba su niye almadık? Baba.
Hocam, hocam.
Baba hiç kültüre laf etmek istemiyorum ama harbi yenmiyor bro, yemin ediyorum. Şimdi İsa deneyecek. Ye baba.
Aynısını mı yiyeyim, farklı mı yiyeyim?
Baba istediğini ye, hepsi aynı bence.
Tamam bekle.
<laughs> Sosundan da koy. Güzel mi? Yemin et güzel yeniyor mu? Gel.
Yeniyor baba. Açım. Aç olduğum için ben yiyeyim.
Bok yeniyor. Yemin et yeniyor.
Bekle şimdi bunu da yiyeyim.
Sen kılı ne yapacağım?
Bu içindeki avokado mu? Avokado.
Baba iç. E içine.
Dayı bir bekle. Dayı sen bence o sostan kustun. O sos iyi değil.
Yok baba. Nasıl? Beğendin mi?
İdare eder baba.
Baba ne diyorsun?
Sos bence bayağı kötü. Bak bu güzel.
Diğerinden de dene.
Bunu beğendim.
Diğerinden de dene. Şundan ye, şundan. Siyahından.
Yedim baba. Yedim ya daha yeni.
Yok siyahından.
Tam yedim.
Kaç.
Yedim. Her şeyden iki dilim vardı. Bak bundan iki dilim var hala. Bundan yemedik. Bunu yedim. Şimdi bunu deneyeceğim. Dayı bence idare eder.
Ben yemiyorum. Ben yemiyorum bro.
Siyahı bence en kötüsü. Siyah bayağı balık tadı veriyor. Bunun içinde ne var?
Baba hep ne varsa.
Bunlara yeşil bir tane bir şey var.
Ama baba çiğ zalım sevmiyorum ben.
Dayı bilir. Çiğ.
Ne diyorsun baba zalıma?
Bilmiyorum ama bunu...
Salmon. Iı,
Bence bu kusuyor baba. Bu şu şu sosun ismi neydi ya? Unuttum.
soya.
Soya bence. Şoda.
Tam soya.
Şoda bir de wasabi. Wasabi dökeyim mi üstüne?
Ba e baba bunun içinde siyah şey var.
Dökeyim mi dökmeyeyim? Neyse döşüyorum. Yiyorum.
E ye baba ye. Beğendiysen ye yani. Afiyet bal şeker.
Hadi dayı. Bu ikisi idare eder. Şu beyazlar idare eder ama şu siyah harbiden kötü.
Şimdi beyazlıyı bir deneyeyim ben.
Şu beyaz dene. Bekle.
Hangi beyazlıyı?
İkisinden dene bak. Şu iki, beyazlar idare eder.
Gel.
Yani damak tadını biliyorsan şu beyazlar idare eder. Bir yesene beyazlarından ye.
Yok baba ben çiğ mi şeyi sevmiyorum yani.
Ye baba. Beyazları idare eder. Hepsini at, hepsini at ağzına. Ye ye hepsini al. Isır ısır hepsini hepsini. Dayı normal ama günlük hayatımda yiyeceğim bir şey değil. Yut baba yut. Abartma kus, kusma. Ye hepsini ye işte benim oğlum.
Hı, tamam.
İdare eder değil mi beyaz? Dedim ben sana dayı. Adam sen dinlemiyorsun hocam.
Normalde baba normalde yemem ama bu kusacak kadar değil yani.
Yok dayı bu beyaz idare eder. Yut. Birden yut dayı.
Beğendim ben, güzel. Bak ama ya.
<laughs> Kamerayı kapatacağım adam kusacak.
Beğendim baba, çok <laughs> çok güzel.
Afiyet bal şeker.
Yok. Baba şu siyah kısmı harbiden Yenmiyor. O olmasa yerim.
Hocam şimdi bunu çıkardık. Yani şu siyahını çıkardık.
Babacım İsa siyahı bozduğunu fark etti.
Böyle yiyecek.
Ben de siyahsız bir deneyeceğim. Şu ne diyorsun ona baba?
Yani ben
Türkçesi?
ne bileyim hocam yani bildiğin
Bilmiyorum. Türkçe biraz kıt olduğu için bilmiyorum ama.
bildiğin bir yeşil bir kabuk yani ne bileyim.
Neyse bileneyim baba.
Öyle harbi iyi idare eder. Kötü değil. Buna da kötü diyorsan sen harbi damak tadın yok yani. Damak sevgin yok o zaman.
Bu iyi baba harbiden.
Dedim ya hocam bu iyi idare eder.
Baba dedim sana şimdi.
Bildiğin pirinç hocam. Sadece bu içine ediyor. Şu ismi ne?
Bak normalde yine yemem. Alacağım bir şey değil ama yeniyor yani.
Neyse idare eder baba ya.
Baba şunu ye adamsın. Video için hadi.
Bunu.
He.
Hocam bu tam balık kokuyor.
Hepsini. <laughs> Nasıl baba?
Yok dayı çok tuhaf bir tadı var. Bence diğer mekana gidersek orada sushi söylek ama şey o siyah kabuk olmadan söyleyelim.
Yok baba sushi neyse ona puan vereceğiz.
Bak bu olmadan bir sushi söyleyelim.
Hmm.
Çünkü bunsuz yedik bu daha güzeldi. Pirinç sadece. Bildiğin pirinç bile içinde bir küçük bir sos var.
Mantıklı.
O kadar. Ama bu kabuk harbi yenmiyor.
Baba şu an kültüre laf etmiyoruz değil mi? Şu an yemeğe, yemeğe şey yapıyoruz biz.
Yok dayı ne kültürel laf edeceksin. Yani yemeği diyorum hocam yani damak yani uymuyorsa uymuyor hocam yani illa zorla olacak bir şey değil.
Bana uymuyor.
Ama ben dört tane ben yedim herhalde.
Ya İsa beğendi de ben beğenmedim ya.
Yok beğenmedim. Ama kusacak kadar kötü değil yani. Yenilebilir ya da o kadar açım ki şu an her şeyi yiyebilirim yani.
Ya da ucuz diye böyle.
O da olabilir.
Belki pahalısı daha güzel.
Diğer mekanda pahalısına geçiyoruz. Orada belki daha iyi olabilir. Hocam fark etme neyse ya gelip puanlamayı yapalım.
Neyse puanlamayı ver. Yap.
Ben beş üzerinden mi yapıyorsun? beş yıldız olarak yapalım.
Ya on yap.
beş yıldız olarak yapalım.
on yap.
beş.
Tamam.
beş yıldız üzerinden ben iki veririm baba. iki. iki idare ederim. Yani aç olsam, yani harbi diyorum evde boş dursam açım.
Tamam baba.
Başka bir şey olmasa dolapta bunu yerim yani. Mecburiyetten yerim. O yüzden iki veriyorum.
Tamam baba.
Seninki belli zaten hocam.
Baba ben mecburiyetten olsa bile yemem. Hiç yenmiyor yani. Cebimde beş euro olsa hiç almam yani. Dünyada bir tek bu yemek olsa yine almam. Yemem baba. Çok pis bir şey.
O zaman geç. O, o zaman en o zaman
Ben benim puanım sıfır oluyorsa sıfır, olmazsa bir.
o zaman bir yapalım hocam. Bir puan verelim. Neyse ne yapalım? Diğer restoranımıza geçelim mi? Yani şu an
Baba Japonların diğer yemeklerini seviyorum ama sushi benim damak zevkime uymuyor yani. Ya da ucuz diye böyle.
e, sushi Japonların mı?
He.
Pahalısına geçelim. Ya neyse.
Geçelim baba, belki pahalısı daha iyidir.
Neyse giriyoruz. Şöyle menümüzü aldık. Yani bir şeyler var da. Böyle şey alak. Ortaya bir tabak alalım. İçinde farklı farklı şeyler olsun hocam.
Veggie soup alalım baba.
Ne çorbası hocam? Ben çorba içmem.
Ee,
Vallahi değişik değişik şeyler var hocam. Neydi?
teriyaki güzel ha.
Teriyaki.
Tavuk.
Şunlardan bir tane alırız. Sushi boot menü diyor ya. Dan kunnen wij zo van midden pakken. Is dit, is dit mix of deze?
Mm,
Is dat zo sushis met mix?
Hier is Uh, niet veel, niet veel
Sushis?
Ah, oké. En kunnen wij zo een bord laten maken met mix sushis?
Ja, die zijn al mix.
Ah, oké.
Bot en die laatste die zijn al mix.
Ah ja, oké, dat is goed.
Sashimi, nigiri en dragon eyes. Cafe ook.
Ah ja, oké, dat is goed. Dankjewel.
Hangisini alalım?
O zaman bundan bir şey alabiliriz. Bunların içinde farklı farklı şeyler var. Hangisini seçiyoruz?
En ucuzunu.
Hangisi en ucuz?
Bilmiyorum bu. on sekizlik var.
Bakayım.
Hoso Combo. Fasting Stock.
Bu mu? Hoso Combo. dört salım var.
Hmm.
Tamam, onu alak o zaman.
Tamam. Söyle.
Söyleyelim mi?
Söyledin mi?
Adam yakıyor. Bakayım.
Hiç yapmadım ha onu.
Senin ataların babasını yapabiliyor. Tek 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 tek. Göster bana nasıl yapıyor?
Bilmiyorum ama ben bilmiyorum. Hiç yapmadım.
Ne demek bilmiyorsun hocam? Bileceksin. Ataların nasıl bilmezsin?
Yok baba, ben yapamıyorum.
Hocam döner möner falan varken sushi gelen yiyen de ne bileyim yani.
Sakin baba.
Sakin ol.
Her, herkesin, herkesin kendi tercihi yani, ne diyeyim.
Yemek isteyen olabilir yani. Olabilir mi? Ama benim tercihim döner falan varken bunu yemem yani.
Onu göreceğiz baba.
Bekle o mantıklı, önce bir deneyim.
Daha denemedim.
Ondan sonra bakarız.
Yani denemeden niye ön yargıyla geliyorsun?
Sakin ol.
Milletin kültürüne niye laf atıyorsun?
Laf atmadım hocam derim yani, damak tadı var yani, farkı var yani. Neyse hadi yemek gelsin, ondan sonra puan veririz. Hocam masamız geldi. Bunlar toplam kaç? yirmi sekiz euro tuttu. Şöyle bakın, yine istemediğin geldi de yapacak bir şey yok. Allah'tan bunu da söyledik. Bu pişirilmiş, bu çiğ. Neyse bir dene.
Sos bu.
Sos yapma. Sos yaparsan kusarsın.
Bilmiyorum bu. Yarrak bu.
Hadi yap bakayım bir ısır. Kusma sakın, burada kusma, döverler bizi. Güzel mi? Yemin et. Ciddi misin?
Ciddiyim güzel. Harbiden.
Yalan atma.
Vallahi.
Hangisini aldın?
Şundan ye baba.
Siyahdan aldım. Üstüne sos mos bir şey yaptın mı?
Yok.
Hocam yani şimdi aslında bunu kullanmak lazım da.
Ne baba?
Elle yapıyorum. Şimdi adam beni görmesin de. Bir acı bir tat geldi. Hocam senin. Dene onu bir dene. Bu iyi bence. Yemin et. Oğlum şaka yapma. Değil mi yoksa kötü mü?
Baba ciddi olmasam yer miyim?
Dayı daha deminki kötüydü.
Şundan koydun üstüne. Bunu bir tek başına yap.
Bunun üstüne koydum. Bence bu çok acı bir şeydi.
O iyi, bir denesene.
Yok, çok tatlı hem tuzlu bir şey.
Bir dene. O bok böyle şey yaptı.
Yak, denemem.
Yoksa güzel yani, bir ye.
Neyse şimdi ben diğerini deneyeyim.
Dene baba.
Şu iki çubukla bir deneyeyim. Alır mıyım sence?
Alamazsın, ben de alamadım.
Anam, yarısı döküldü. <laughs> Yarısı döküldü hocam ya.
Bir iyi baba, iyi. Harbiden güzel. Şundan, şundan da ye.
Bunu beğendim.
O da güzel.
Bu yengeçli bir şeydi de anlamadım. Hangisini yiyeyim?
Şundan da ye. Şu. Yok onu yeme, onu yeme.
Gül suyu. Gül suyu.
O, o bozuyor.
At baba wasabi at üstüne.
Atayım mı?
Sen bunu yedin mi?
Yedim baba.
Bekle bakayım.
Güzel baba, harbiden güzel. O siyahın tadı bastırmıyor.
Çaktırma ya, çok açım <laughs> ya da kötü, fark etmiyorum.
Bana da, bana da öyle geldi.
Bence aç olduğum için fark etmiyorum kötü olduğunu. Ama sanki iyi gibi.
Değil mi? Sanki, sanki güzel gibi.
Kötü değil. Döşe baba döşe çok sağlam bence. Yok bazıları yine kötü. Şu, şu siyahlardan. Sakin bu manyak sağlam. Onu yemem lazım.
Bunu ye baba, harbiden çok iyi.
Onu beğendim. Hocam elle yiyorum da yani.
Ben anlamadım, ben açım diye mi beğendim?
Yok bu çok daha iyi ya.
Baba.
O paketli şeyden yediğimiz on kat daha iyi.
Bak çiğ köfte de ucuz orta pahalı tam Anlaşılmıyor ama buradaki ucuzun pahalıyla arada çok fark var.
Sakin ama buradaki siyahın şeysini tadını fazla almıyorum. Ama o gıda e, paketli içindeki baya kötüydü.
Hmm. Ne diyorsun Türkçe buna? Yosun mu? Baba şundan bir yiyelim Allah aşkına.
Ne bileyim hocam, yiyorsun musun? Bekle baba, yedim. İki tane yedim. Yani çok sağlam gözüküyor. Baksana içine. Farklı farklı şekiller var da. Güzel bence.
Ben beğendim.
Çok güzel akıyor.
Onu yeme, onu yeme. O çok, o çok fena.
Sakin şöyle yaprak gibi bir şey var. Gül suyu gibi.
Bir, bir dene.
Hocam çok cahiliz ya.
Üzüm baba, üzüm, abartma abartma.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani biz de böyle ara sıra böyle sushi muşi falan yemeğe gidiyoruz yani. Biz de böyle ara sıra ice latte matte içiyoruz yani. <laughs> Hep böyle şey değiliz. Bu ne? Üzümmüş dayı bu.
O ben de dedim ya üzüm diye. Mal mısın sen?
Ne ara dedim ben duymadım. Neyse üzümle beraber deneyelim. Beğendim hocam, bir tane daha paket söyle.
Abartma. Şu an biraz doydukça bozuluyor gibi.
Yok baba şu harbi sağlam.
Baba şu güzel ama şundan bir tane daha yemem.
Şu pişmiş arkadaşlar, içine bakın. İçinde yengeç vardı gibi bir şey okudum ama güzel. Bu çok sağlam. Bunu zaten sushi saymam ki, bu başka bir şey.
Yok sushi.
Sushi'lerin içi olur.
Şunu yersem ne veriyorsun?
Hocam onu komple yersen o wasabi'yi, yani ne diyeyim ne yapayım, burada cıplak mı koşayım hocam?
Şununla beraber. Yap bak koş.
Tamam baba, üstümü çıkarıyorum hadi.
Yemin et.
Yeah. Yok şaka yaptım, yapmam. Bir yap da bir yesene.
Yo. Yiyeyim mi?
Bilmiyorum dayı. Bence yapma. Burada Recep İvedik gibi <laughs> diye bağırırsın.
Abartma, o abartıyor.
Yap baba.
Yiyeyim şaka yaptım. Var mısın? O zaman sen de bunu yiyeceksin.
Yap oğlum. Ya.
Şu gül, gül suyunu.
Yok dayı onu yiyemem. Gül suyunu ne yapayım ben? Arkadaşlar gördüğünüz gibi çoğunu yedik zaten.
Şu harbiden iyi gidiyor.
Çok sağlam gitti ha, harbi diyorum.
Ama bu yenmiyor.
Bunlar yeni, bunlar biraz daha kötü diğerlerine bakarsa ama yine yenir bence. Döşe baba döşe.
Döşemiyor mu bu?
Döşe. Bak şöyle alacaksın hocam.
Yok.
Şöyle yiyeceksin. O kadar kötü değil.
Çiğ balık sevmiyorum ben. Şey çiğ zalım. Ne diyorsun ona?
Çiğ ne bileyim hocam.
Somon. Som he somon.
He, somon mu?
Somon.
Somon olabilir.
Bizim Türkçe biraz sıkıntı var mı? Şunu ye baba şu sen.
Sen yarı yarı yap. Onu sen ye.
Yok ben yemiyorum.
Yemini gadu.
Şunu yiyemem.
Yemiyor mu?
Doydum ben. Afiyet bal şeker.
Hocam geldik şimdi puanlama kısmına.
Ben ben bir şey demek istiyorum.
E söyle baba.
Ucuz sushi de ben biraz ağır şey yapmışım. Biraz ağır puanlama vermişim. Ama pahalısını yiyince arada fark oluyormuş, onu öğrendim.
Sakin ol.
Yani buradan az az saçma beş üzerinden şuna mı hepsine mi toplam mı?
beş yüz, beş üzerinden kaç vermek istiyorsun? Hepsine toplam.
üç.
üç.
He, diğerine <laughs> diğerine sıfır verdim ben.
bir verdin bence.
Sıfır yoktu diye <laughs>
<laughs> Mantıklı, o zaman sen üç verdin.
üç. Yenir güzel.
Yeni baba beş.
Şu siyahları biraz daha az ama şu
Sakin ol ben. <laughs> Afiyet olsun.
sağ ol.
Tamam, ama üç verdim.
Tamam baba, seninki üç.
Yap baba puanlamayı.
Diğerine göre bu bence on kat daha iyi. Ben buna bir dört veriyorum.
dört mü?
Ha, biri de biri de boş puandan kesti fiyatından. İkisi toplam yirmi sekiz euro.
Yani normalde beş. beş euro olsa yersin yani. Her gün.
Sushi kategorisinde.
He.
Şu ana kadar yediğim en en iyi sushi'ydi.
Yo, yemek. Yemek kategori.
Yemek yok. Şu an sushi puanlıyoruz. Hadi bunu dönerin karşısına koyarsan o zaman buna affedersin sıfır veririm.
Mantıklı. <laughs> Tamam.
Ama sushi kategorinde puanladığımız için buna dört veriyorum. Bir, bir tane puanı da fiyatından kestim.
E biz niye sushi kategorisinde veriyoruz ki?
Çünkü sushi yiyoruz.
Hayatın hayatında kaç kere sushi yedin?
Ama şu an sushi yiyoruz işte. O yüzden.
<laughs> Tamam.
Yok sen
Ucuza göre. Ucuz fiyatına göre bu harbiden iyi.
mantıklı. Güzel babam, güzel. Arkadaşlar puanlamayı yaptığımıza göre video artık kapatalım. Biz de eve gidelim hocam yani. Şimdi adam akıllı bir şeyler yiyelim.
Abartma.
Yani, güzeldi hocam.
Güzeldi. Doydum ben.
<laughs> Daha da acıktırdım ben neyse. Arkadaşlar video beğendiyseniz tabii ki aşağı gidin ve abone olun. Ve tabii ki de beğeni atmayı unutmayın. Ve başka bir ucuz ve pahalı serisi görmek istiyorsanız yazın yorumlarda mesela. Diyelim ki Adana ya da lahmacun. Yani aklınıza ne geliyorsa yazın. Ona göre biz de değerlendirebiliriz. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.